Keşif, açmak, gizli bir şeyi bulmak, ortaya çıkarmak, kapalı şeyin yüzünden örtüyü kaldırmak. Bir kimse keşfettiği aletlerle bütün insanlara faydalı olsa, ki yeryüzünde böyle çoktur. Diyorlar ya Edison cennete gidecek, bilmem kim cennete gidecek, şu şuraya gidecek, bu buraya gidecek. Cennet benim değil, kim nereye giderse gitsin. Ama Allah kimi nereye koyarsa oraya gidecek. Cennet kimsenin değil. Manada buyuruyor ki bak Saadet-i Ebediye'de Peygamber Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'a tabi olmadıkça, ona iman etmedikçe ebedi saadete, cennete kavuşamaz. İman ediyorsa o zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine yapışacak, onun gibi yaşayacak. Başka yolu yok. İsterse bilim adamı olsun. Sen bilim adamı değilsin. İki kelimeyi bir araya getirip zaten bilmezsin. Çoğusu taklitlerle, öğrendiklerinden, kulaktan duyduklarından anlatarak milleti kandırır. Yoksa soralım bakalım kaç hoca, kaç müftü gördün? Şaşar kalır. Hasılı iki, evliyanın his ve akılla anlaşılmayan şeyleri kalbine gelen ilham yoluyla bilmesi. O zaman da evliya olmak lazım bak. Çünkü demin söyledik, kalp zikriyle başlıyordu. Bu 10 tane sıfatı bitirip de yalancılığı bırakacak, dedikoduyu bırakacak, iftirayı bırakacak, nankörlüğü bırakacak, sadık olacak, salih olacak. Sonra ne olacak? Ondan sonra kalp zikrinden Allah'la onun arasındaki 21.000 perde açılacak. Ondan sonra ruha yol vereceğiz. Ruh zikrini çektireceğiz. Sırrın, hafinin, ahfanın, nefsin, atıkanın ve ondan sonra velayet mertebesine girecek, evliya olacak. O zaman keşfi açılacak. Neyi görecek? Kalbine inen o ilhamla ne yapacağını ve kime ne yaptıracağını bilecek. Yoksa kendi ne yaptığını bilmeyen adama tabi olursa insan, adamın hayatına bak. İş yapamamış geçmiş hayatında. Aşk kuramamış, bedavadan onun bunun üstünden geçirmiş, yalakanın tekiymiş. Şimdi şeyh olmuş veya şimdi müftü olmuş veya hoca olmuş. Belli ki bu yani kaçak yanlış bir yerlerden bir imtihan falan veya uydurma bir diplomayla çıkmış. Ortalığı karıştırıyor. Kendine faydası olmayan sana ne kadar faydası olacak? Bilmediği yolda seni ne kadar götürecek? Maide suresi onun için diyor, onların asılması lazım, kesilmesi lazım.
Şimdi ahir zaman olduğu için kimseye asmıyorlar, kesmiyorlar. İslam'da kesmek yok diyorlar. Yok canım, her şeyde kesmek var. Yani öyle yok demek de o kadar yalancılık da yok. Hak ettiği zaman kesmek var. Hak etmediği zaman sevmek var. Bu her yerde var. Devlet de kesiyor adamı hak ettiği zaman. Eğer kesmezse görüyorsun bak sapıklık artıyor. Şaşkınlık artıyor. Amerika'da hem asıyor hem kesiyor gerektiği zaman. Onun için herkes adaletlice huzur içerisinde yaşıyor. Parası bile dünyada ne kadar kıymetli. Niye? Hükümleri doğru diye. Kainatı yoktan var eden Allah'ın hükümlerine göre bakarsak ebedi alemde cennetin parası, pulu, malı, mülkü her şey çok kıymetli. Çünkü adaletin olduğu yer orası. Hasılı gördüğü rüyalar bir şeyin misalinin benzerinin hayal aynasında görünmesidir. Uykuda iken olursa rüya denir. Uyanık iken olunca keşif denir. Hayal aynası ne kadar çok saf ve temiz ise keşif ve rüya o kadar doğru ve güvenilir olur. Kim söylüyor? Abdülgani Nablusi Hazretleri. Fetva vermiş bu hususta. Yalan söyleyen adam Peygamberimiz demedi mi? Her bir günah işlediğinde kalbi kararır. Kalp karardıkça kapkara olur, hiçbir şey göstermez diye. Yalancının, dedikoducunun, iftiracının, bilmeyenin, cahilin, kafadan atanın, beni o kurtaracak, bu kurtaracak diye itikatı bozuk olan sapığın keşfi nerede? Şeyhi şeytan olmuş çoğunun. Evliyanın keşfinde hata etmesi, yanılması, müçtehitlerin içtihada yanılması gibidir. Kusur sayılmaz eğer evliyasa. Çünkü niyeti hastır, salihtir, sadıktır. Doğruyu bulmak için uğraşıyordu. Onun için evliyaya dil uzatılmaz. Peki evliya kimdir? Allah'ın dostudur. Allah'ın dostu sahtekar mıdır? Allah'ın dostu yalancı mıdır? Allah'ın dostu dedikoducu mudur? Allah'ın dostu iftiracı mıdır? Allah'ın dostu münafık mıdır? Ortalığı mı karıştırır? Allah'ın dostu Allah'ı bırakıp da başkasını mı arar? Benim dostum da beni bırakıp başkasını aramaz. Seni bırakıp başkasını aramaz. Demek ki dostum diye yalan söylüyordu bana. Dostum değil. Paramı yiyene kadarmış dostluğu. Malımı yiyene kadarmış dostluğu. İşini görene kadarmış dostluğu. İşi bitince senden dostluğu kesmiş. Ondan dostluğu kesmiş. Ondan sonra yeni kazıklayacak dostlar aramaya başlamış.
Leylek gibi. Hemen başlamış, bu yuva boklu demiş. Anası da gülmüş, oğlum kızım demiş, yavrum demiş, siz de bu demiş, hani şey olduktan sonra siz daha çok yuva boklarsınız. Bu cemaate boklar, gider öbürkü cemaate. Oraya batırır bu sefer. 3 sene, 5 sene sürmez, 10 sene sürsün, orayı da batırır. A cemaatini 10 senede batırdıysa merak etme, burasını 3 senede değil, o 10 senede de oraya batırır. Bilemedin 11 sene olur ama bekle senesi de olsun görelim. Ondan sonra C cemaatine geçer, orasını da öyle batırır. Ve çoğunun haline bakarsın, İşte şu cemaatten gelmiştir, bu cemaate hizmet etmiştir, onu beğenmemiş, bu şeyh yetmemiş ona, bilmem kim yetmemiş ona, bu da yetmemiş ona, o da yetmemiş, ondan sonra buraya geçmiş. Bir dön bak, o başlamıştır, alışmıştır. Görünen köy kılavuz istemez derler ama köyü göremiyorsa adam, o kadar gözü körse, o zaman ona kılavuz lazım işte böyle anlatsın. Şeytan çünkü herkesin gözlerine sürme çekmiş ahir zamanda. Görmesinler, duymasınlar diye. Ey Allah'ın kulları! Bizim Rabbimiz Allah Celle Celaluhu Hazretleri. Dilediğini dilediği gibi yapandır. Onun için benim tarikatım kimsenin tarikatına benzemez. Benim yolum kimsenin yoluna benzemez. Benim yolumda herkes sabat ve sabredemez. Bizim yolumuz zordur. Biz ancak Allah'a kulluk ederiz ve Allah'tan bekleriz. Dünyada hiçbir şeyin olmayacağını, bu dünyanın imtihan dünyası olduğunu, mükafatların kazanırsak eğer cennette, yok kaybedersek de hesapla ödeyeceğimizi biliriz. Bizim itikatımızda, bizim yolumuzda evliya kimseyi kurtaramaz. Allah dilerse, Allah dilediğini kurtarır. Peygamberine şefaat nasip ettiği gibi evliyasına da şefaat nasip eder. Bizim itikatımızda, bizim yolumuzda, bizim tarikatımızda kul kendi elleriyle işlediğinin neticesini çeker. Ayetle sabittir. Bizim itikatımızda, bizim tarikatımızda, bizim yolumuzda örneğimiz sadece Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'dır. Ve onun yolundan giden sadık, salih evliyaullah'tır. Hak edenin hakkı Allah tarafından verilir. Hak edenin hakkı kainatın efendisi olan, hepimizin sahibi olan Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam tarafından verilir. Emirle olur. Yoksa mirastan kalmazsan çok iyi çalıştın, seni şöyle yapalım, seni böyle yapalım, okşamakla, yağlamakla olmaz.
Onun için bizim yolumuzda sebat zordur. Ama sabredip de sebat edenlerin karşılığı cennet ve Allah'ın cemalidir. Allah hepimizi sadıklardan eylesin. Saliklerden eylesin, doğrulardan eylesin. Nefsine uyup da taklit edenlerden eylemesin. Bütün dünya bir araya gelse gözümde bir sivrisineğin kanadı kadar, bir bit parçası kadar etmez. İçindekiler dahil, padişahlarıyla, sahte şeyhleriyle, sahte hacılarıyla, sahte işitçileriyle, sahte hocalarıyla. Ama salik, doğru olan bir Allah'ın kulu, Resulullah'ın varisi olduğu için, doğru bir insan olduğu için tabi olduğumuz, itaat ettiğimiz kişilerdir ki onlar da halkayı, zincir dediğimiz altın halkadaki Evliyaullah'tır. O sadece benim yolumda, benim halkamda değildir. Nakşibendi'de vardır, Halveti'de vardır, Kadiri'de vardır, Sühreverdiye'de vardır, Çeşdiye'de var, hepsinde vardır. Bizim yolumuz ve bizim anlayışımızda Kur'an ve sünnete göre herkes kardeştir. Kardeş kardeşini sever, dedikodu etmez, iftira atmaz. Ona zulmetmez, malını yemez, üstünden geçinmez, yalakalık yapmaz. Onu şehit etmez, öldürmez, karnını yarmaz, arkasından konuşmaz. Bizim itikatımızda, bizim anlayışımızda, bizim tarikatımızda, bizim yolumuzda Allah'ın inayetiyle Cenab-ı Allah lütfeder, ihsan eder, bizi merhametleriyle Müslüman etmiştir. Haddimizi biliriz, kulluğumuzu yaparız. Cenab-ı Allah hepimize haddimizi bilenlerden eylesin inşallah. El Fatiha.